Şimdi siyasete dair e, detayları paylaşarak devam edeceğiz aynı zamanda ve tabii güvenliğe dair de detaylarımız var. Konuklarımızla e, Star Gazetesi yazarı Sayın Coşkun Başbuğ'la devam edeceğiz. Sayın Başbuğ, şimdi e, ekonomiye dair durumlar bu ama bir de konuşulan e, ve e, gündemimizde olan başka başlıklar var. Onlardan bir tanesi terörle mücadele. Şimdi önce bugünün sıcak gelişmesiyle başlayalım müsaade ederseniz. Esat Faraşin kod adlı terörist neden kritikti? Çünkü K C K Yürütme Konseyi üyesi. Hani bir bana göre Murat Karayılan ayarında bir isim diye düşündüm ama siz nasıl yorumlarsınız? Bir, bunu soracağım. Bir de e, bu süreçte hani teröristlerin bu kadar çok üst etkisiz hale getirilmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir ya biz artık bu işten hani terör örgütüyle yol yürüyemeyeceğiz e, dönüşü getirir mi? Bugün değişim başlığını kullandık. Yani terör kartını elinden bırakıp değişik ya da başka politikalara yönelir mi diye de merak ediyorum Amerika.
İbrahim, senin söylediğin cümle zaten Amerika'nın için en kritik cümle. Ama Amerika'da o akıl yok. Onu değerlendirecek o zihniyet yok. Aslında Amerika şunu çok iyi görmesi lazım. Mesela operasyon nerede gerçekleşti? Kamışlı'da. Kamışlı nere? Amerika'nın kendini en güvende hissettiği yer ve at koşturduğu yer. Yani bugün e, Kandil'den sonra işte çeşitli coğrafyalar isimlendiriliyor, oluşturuluyor. Bunların başında bana göre Kamışlı önde geliyor. Neden? Çünkü Suriye topraklarında merkez üs olarak bu Amerika burayı seçti ve burada lojistik depolar, işte ikmal kanalları e, gibi birçok husus e, gündeme getirildi. E şimdi e, burada e, dikkat edersen son günlerde çok kritik operasyonlar gerçekleştirildi. Hatta e, Türkiye'ye yönelik bir takım saldırıların da burada planlandığı, e, buradaki verilen eğitimler sonucu Türkiye'ye yönelik bir e, hasmane tutumun sahaya yansıtıldığı olaylar yaşadık. Ama dikkat et, e, her operasyonda Allah'a şükür bizim o aslanlar, e, ülkenin gururu, e, istihbaratçılarımız, sahada onunla birlikte hareket eden güvenlik güçlerimiz daha niyetine girmeden tepelerine bindi. E şimdi Amerika'da zerre akıl olsa şu muhasebeyi yapması lazım. Ya kardeşim biz e, iki coğrafya, iki ülkede, Irak ve Suriye'de e, bize göre en doğru yeri seçtik. Burada kendimizi en güvenli hissettiğimiz bir bölge oluşturduk. Ve emrimizdeki bu çapulcuları da e, koltuğumuzun altına aldık. Burada eğitimler veriyoruz. Burada kirli planlar yapıyoruz. Burada teröre destek verecek her türlü materyali hazırlıyoruz. Ama daha niyetine girmeden, daha toplantı bitmeden, daha adamlar harekete geçmeden e, elin oğlu gelip tepemize biniyor. Hani illa bir Amerikalı'ya operasyon yapmak gerekmiyor. Onun işte güttüğü bu çapulculara operasyon da aslında anlayana dolaylı olarak Amerika'ya bir operasyon.
E, bizim bundan bir ders çıkarmamız lazım. O ders de şu olmalı. Adamlar gerçekten alana ve sahaya hakimler ve çok da iyiler. Biz bu şartlar altında burada e, planladığımız işleri yürütmemiz mümkün değil. Dolayısıyla yeniden bir muhasebe yapmamız lazım. O muhasebede neyi gerektirir? Tası tarağı toplayıp ülkeyi, bölgeyi terk etmeyi gerektirir. E, aslında yapması gereken bu Amerika'nın ama biz bugüne kadar bununla ilgili herhangi bir iş görmedik. Tam tersi. Deve kuşu mantığı, kafayı kuma gömüp hiçbir şey olmamış gibi süreci devam ettiren, teröre desteği kesmeyen, hatta onlarla birlikte artık aleni ve açıktan görüntü veren bir Amerika tablosuyla karşılaştık ve karşılaşmaya devam ediyoruz.